Salut! <laughs> Belçikalı ressam René Magritte'in imersif sanat sergisine gitmek için yola çıktım. Uzun bir giriş, <laughs> saçma bir giriş oldu. Neyse yani bir sergiye gitmek için yola çıktım. Ama 11.30'daydı benim biletim. Öyle saatli giriş. Saat 12.30 geç kaldım. Kapıya gidip ne olur beni içeri alın deyince beni içeri almalarını ümit ediyorum. Tramvayın gelmesine 14 dakika vardı. Yürümeye başladım. Zaten bir deviyasyon bir şey varmış yolda galiba. O yüzden gelmesi de şaibeli. Yürüyeyim dedim. Yani birazını yürüyeceğim. Bir yerden başka bir tramvaya binmeyi deneyeceğim. Zaten geç kaldım artık. Battı balık. Yan gider. Giderse gider, gidemezse gidemez. Nihayet bir tramvay geldi, buldum ve bindim. Bu arada şuradaki şu bina Bozar binası, yani Güzel Sanatlar Merkezi. Burada konser, tiyatro, film gösterimi, sergi, bu tip şeyler oluyor. Güzel bir yer. Evet, sanırım buranın içinden geçerek gidiyordum galeri ortaya. Burada burası bu Güzel Sanatlar Meydanı gibi bir yer ve birçok bina, demin gördüğünüz Bozar'da dahil. Victor Horta diye bir Belçikalı mimar tarafından tasarlanmış binalar bunlar. Buranın içinde koşuya mı çıkmışlar, bana mı öyle geliyor? Spor aşkı. Hepimize diliyorum aynı aşktan. Aa, gerçekten koşuya çıkmışlar ya. 3 kişi. Yarın öğlen ben de mi gelip burada koşsam, ne yapsam? Bravo. Bravo gerçekten. Bu galerinin esprisini pek anlamadım zaten hiçbir zaman. Hala da anlamıyorum. Sadece içinden geçmek için kullandığım bir galeri. Oysa ki çok güzel bir galeri ama böyle, bu arada böyle orası güzelmiş, burası değilmiş, şu olmuş, bu israf falan <laughs> diye diye yürüyorum da beni alacaklar mı bu kadar geç kaldıktan sonra sergiye bilemiyorum. Yani bu immersif sergiye girebilecek miyim acaba? Bu arada nasıl deniyor immersif sergi Türkçe'de bilmiyorum. Bu sürükleyen sergi mi? İçine alan sergi mi? Ne denir ki? Arttırılmış gerçeklik sergisi. Gerçekten nasıl deniyor bilmiyorum. Girebilecek miyim onu da bilmiyorum. Göreceğim. Sakin sakin yürüyeyim. Sanki zamanında gitmişimcesine. Öyle geçeyim bakayım. Geldim. Kocaman bir şirinler. Smurfs. Belçikalı bir çizerin eseri. Evet.
Dönüş yolundayım. Çıktım sergiden. Güzeldi ama çok acıktım. Şimdi aklımda çok iyi bir Belçika yemeği var. Benim en sevdiğim Belçika yemeği. Genelde Belçika'ya gelince midye falan yenir. Turistler öyle yaparlar. Pek bilinmez bu benim göstereceğim yemek. Ama benim favorim, en en sevdiğim Belçika yemeği. Sürpriz. Hadi ipucu vereyim. Bir Flaman yemeği. Oldukça zor hava koşullarında da olsa yemeğe gelmeyi başardım. Sablon Meydanı'ndayım şimdi. Burası Brüksel'in en güzel meydanı bence. Böyle Noel zamanı da süsleniyor. Yemek yiyeceğim yer de burada zaten. Çok eski bir restoran. Şimdi Noel zamanı bir de burada Nocturne diye bir şey oluyor. İşte içinde yemek, müzik, konserler akşam, süslemeler. Tabii hava çok soğuk ve yağmurlu olduğu için öyle çok kolay katılınamıyor ama ben şimdi o Nocturne'lerin olduğu alanın tam karşısında restoran. Oraya gideceğim. Sürpriz Belçika yemeğimi yiyeceğim ama önce şurayı biraz göstereyim. Öyle. Henüz kimse yok. Çünkü hem hava kötü hem de saat aslında hava kararmış gibi göründüğü halde saat erken. Dediğim gibi bence Brüksel'in en güzel meydanı burası. Etrafında galeriler var, antikacılar var, pastaneler var. Çıkılmaz bir yere mi geldim? Şuradan çıkalım. Evet, bu meydanın etrafında pastaneler, çikolatacılar, galeriler, çok güzel lüks marka ikinci el satan mağazalar, antikacılar. Zaten hafta sonu cumartesi günleri burada antika pazarı da oluyor. O da çok güzel oluyor. Evet. Benim gideceğim restoran da şurada. Vieux Saint Martin. Eski Aziz Martin. Bu restoranın Evet, restorana geldim. Yemeğimi bekliyorum. Gelmişken bu restorandan bahsedeyim biraz. Restoranın adı şöyle göstereceğim. Vieux Saint Martin. Bu eski bir restoran. Sahibi de çok yaşlı bir adam. Hatta torunları ve çocuklarıyla işletiyor ve tek restoranı bu değil. Bunun benzeri mantıkta, menüsü benzer 3-4 yeri daha var farklı farklı semtlerde ve isimleri de farklı. Bunun özelliği Belçika'da böyle sabahtan akşama kadar servis açık olan, mutfağı açık olan yer bulmak zordur. Buranın sabah 11'den akşam 11'e kadar açık. Bir de rezervasyon da kabul etmiyorlar. Dolayısıyla burası gelip oturup yemek yiyebileceğiniz ender yerlerden birisi. Menüsünü şöyle göstereyim. Bayağı zengin bir menüsü var. Çok fazla şey var. Tatlı bir yer burası. Sahibi de tatlı. Ve şu sanırım benim yemeğim. Ah, je pense c'est pour moi. Bonjour. Voilà. Je peux prendre ketçap. Voilà. Merci. Evet, yemeği nasıl göstereceğim bilmiyorum. Evet, böyle bir yemek. Bu yemek bira ve soğan sosunda güveçte etin kuşbaşından biraz daha büyük doğranmış. Kırmızı etin güveçte soğan ve bira sosuyla çok uzun pişirilmesiyle yapılıyor. Çok güzel bir yemek. Yani Fransa'da falan da var şarapla yapılan ama bu daha güzel. Bir de ben özellikle buranınkini seviyorum çünkü dediğim gibi şekerli değil. Bazı yerlerde böyle içine bir Noel keki var tatlı. Onu da koyuyorlar sosun ve et o kekle beraber çok uzun pişiyor. O zaman bayağı tatlımsı oluyor. Buranınki tatlı olmadığı için seviyorum ben. Bir de altında bir dilim tost ekmeği ve üzerine hardal sürülmüş olarak geliyor. Buranın hardalı da gerçekten burun yakan cinsten. Acı ve güzel bir hardal. Tam koydukları yetmiyor. Ben bazen yanımda alıyorum. Yanında da mutlaka sınırsız kızarmış patates. Yani bu mekanda sınırsız. İstediğiniz sürece yeniliyorlar. Ama yani ben o kaseyi bitirmesem iyi olur tabii. Yani bırakın yeniletmeyi, onu bile bitirmesem âlâ olur diye düşünüyorum. Şimdi kapatıp yemeğimi yiyeyim. Bu güzel bir yemek. Belçika'ya gelince de daha önce de söyledim. Genelde midye yerler. Midyesiyle ünlüdür. Moules frites, midye patates. Ama bence bu yemek çok daha doyurucu, çok daha güzel bir yemek. Özellikle kışın.
İsmi de tekrar edelim. Carbonade a la Flamand. Flaman usulü karbonat. Böyle postkartlar var masalarda. Değişik değişik. Bunları alıp çantaya atıp sonra bir arkadaşınıza falan gönderebilirsiniz. Brüksel'i gezerken Türkiye'ye. Bu arada hesap şöyle bir altın çilek miydi bu? Neydi bu meyvenin adı? Böyle bir şeyle geldi. Birazcık da mekanı göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.